Namaz farz olduktan sonra ayakları şişecek kadar namaz kılması onun namaza verdiği önemi gösteriyor ki ileride böyle namaz kılabilecek bir insana ilerideki o büyüklüğü esas alınmış, avans olarak namazı doğurabilecek miraç kendisine lütfedilmiş, salih daire teşekkül etmiş. Bu vaka bizim için de yolu açmış, miraca giden yolu açmış. Aslında namazdan miraca yürünür yani. Her namaz potansiyel bir miraç demektir. Ama bazıları onun içinde miracı gerçekleştirir, bazıları gerçekleştiremez. Bazıları duyarak kılar. Her rüknünü aç bir adamı yemeği yudumlaması, susuz bir adamı suyu yudumlaması veya bedeni ve cismani bazı arzularını damla damla duyarak yaşaması gibi namaz kılar. E bu da ne oluyor yani? Aynen Efendimiz olduğu gibi sizin için namaz miraç doğuruyor. Ve bir yönüyle eğer böyle bir miraca mazhar olursanız o da namaz iştahınızı sizin coşturuyor. Salih daire teşekkül ediyor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Allah yolunda cehdiniz göbek çatlatmanız, şakaklarınızı zonklatmanız, yümün ve bereket halinde sağanak sağanak başınızdan aşağıya yağıyor. Yağıyor, siz helmin mezit vadilerinde dolaşıyor, daha yok mu diyorsunuz. Bu salih dairenin teşekkülü.